Geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin Londra Büyükelçilik konutunda teknoloji ve oyun sektöründe çalışan Türk bilim insanlarını bir araya getiren özel bir etkinlik düzenlendi. Dünya Türk İş Konseyi ve Meta tarafından desteklenen geceden çok özel görüntüler şimdi ekranlara geliyor.
Büyükelçiliğimizin bu tarihi konutu sizler gibi hem IQ'su yüksek hem gönlü güzel diyelim arkadaşlarımızla enerji doluyor. Hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten bu toplulukla buluşmaktan özellikle büyük gurur ve mutluluk duyuyorum. Çünkü şunu çok iyi görüyorum ki bir sosyal bilimci olarak değişim çok hızlandı dünyada. Değişim zaten hayatın bir parçası. İlk insandan bugüne değişmeyen tek şey belki. Ama bugün farklı olan şey onun hızı. İnanılmaz bir hızla değişiyor. Yarın kuantum bilgisayar çıktığında Allah bilir neler olacak. Dolayısıyla inanılmaz bir sıçrama halindeyiz ve muhtemelen bu tarihi anın içinde yaşadığımız için çok da farkında değiliz. Dolayısıyla bu tarihin kırılma noktasında gerçekten en büyük sermayemiz tabiatıyla yine beşeri sermayemiz, yani insan unsuru. O anlayışla ben de özellikle teknoloji girişimcilerine biraz torpil geçiyorum.
Efendim bugün Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçilik konutundayız. Yanımızda da Büyükelçimiz Sayın Osman Koray Ertaş var. Teknoloji etkinliğinde aslında hem Meta hem de Dünya Türk İş Konseyi'ni başkanını burada ağırladınız ve görüyorum ki hem Meta'dan hem de teknoloji alanından birçok ismi de bugün burada ağırladınız. Sizden dinleyelim efendim bugünü.
Bildiğiniz gibi Büyükelçimizde mümkün mertebe buradaki toplumumuzun farklı kesimlerini ağırlamaya çalışıyoruz. Tabii bu kesimler içinde en kıymetli topluluklardan bir tanesi teknoloji çalışanları. Özellikle genç teknoloji çalışanları. Çünkü biliyorsunuz dünyada değişimin hızı inanılmaz artmış durumda. Ve biz bu değişimi yakalayacaksak işte bu beşeri sermayemizle yakalayabileceğiz. Dolayısıyla mümkün mertebe teknoloji alanında çalışan farklı alanlardaki buradaki Türk çalışanları toplayıp bir araya getirmeye çalışıyoruz. Bu kez de bu buluşmamızı Dünya Türk İş Konseyi ve Meta ile işbirliği halinde yaptık. Sizler de görüyorsunuz aramızda çok başarılı mucitlerden çok başarılı yatırımcılara kadar gerçekten güçlü bir davetli kitlesi var. Ne güzel, hepsi pırıl pırıl ülkemizin yetiştirdiği insanlar ve hepsinin de Türkiye ile güçlü bağları var.
Ortaklıklar yapıyorlar. Dünya ikiz dönüşümü konuşurken bizim de bu dönüşüm içinde yerimizi alabilmemiz bakımından bu tür buluşmaların önemli olduğunu düşünüyorum.
Şimdi güzel de bir aslında network alanı oluşuyor. Biraz önce yaptığınız konuşmada da bazı şeylere de aslında vurgu yaptınız. Özellikle bundan birkaç sene önce ChatGPT ile olan tanışmanızdan bahsetmiştiniz, değil mi? Çok hızlı ilerliyor sanırım. Buna ayak uydurabilecek miyiz? Bunun için neler yapılması gerekiyor?
Buna ayak uydurmak zorundayız gerçekten.
Çok önemli şeyler.
Ayak uyduramazsak aradaki makas inanılmaz açılacak. İkiz dönüşümü sağlayabilen, özellikle yapay zeka dönüşümünü yakalayabilen toplumlar ile geri kalanlar arasındaki makasın belki kapanması mümkün olmayacak. Dolayısıyla başka çaremiz yok ve biz bunu yapabiliriz. Çünkü beşeri sermayemiz çok güçlü. Gerçekten çok girişimci, çalışkan bir insanımız var. İnsan nüfusumuz var ve yeniliklere açığız, dinamiyiz. Zorluklar bizi hiçbir zaman yıldırmıyor biliyorsunuz. Yolumuza doğru şekilde ilerliyoruz. Dediğiniz gibi ChatGPT ile 3 sene önce karşılaşmıştım. Bir meslektaşım acil bir şey oldu, bir metin gerekiyordu. İngilizce bir şey önüme koydu. Bunu dedi yapay zekaya yazdırdım falan. Baktım metni gayet başarılı. İnanılmaz şaşırmıştık o zaman. Bugün hesap makinesi gibi oldu işte söylediğim gibi. Evet. ChatGPT hayatın her alanında var. Yarın kuantum bilgisayarlar gelecek. Allah bilir neler göreceğiz. Dolayısıyla mühim olan değişimin bu hızıyla birlikte bizlerin de ayak uydurması ve daha da ileriye gitmeye çalışması.
Efendim şimdi yanımızda Dünya Türk İş Konseyi Birleşik Krallık Ülke Temsilcisi Serpil Tümüray bizlerle birlikte. Biraz önce çok güzel bir konuşma yaptınız. Sayın Büyükelçimiz de bizi burada ağırladı.
Teşekkür ederim.
Önemli bir aslında etkinlik, teknoloji etkinliğinde bizi bir araya getirdi efendim. Neler söyleyeceksiniz?
Dünya Türk İş Konseyi Birleşik Krallık olarak buradaki vizyonumuz Birleşik Krallık'ta yerleşik Türk iş insanlarının sosyal ve ekonomik olarak güçlenmesine destek olacak ve aynı zamanda Türkiye'mizin marka değerini arttırmaya yönelik projeleri hayata geçirmek istiyoruz. Bu kapsamda da önümüzdeki dönemde özellikle Birleşik Krallık'ta yaşayan iş insanlarına yönelik farklı segmentlerde aktivitelerimiz olacak. Bunlardan ilkini teknoloji sektörü için gerçekleştiriyor olmaktan da mutluluk duyuyoruz. Önümüzdeki dönemde tüm buradaki üst düzey yöneticilerimize yönelik, aynı zamanda gençlere yönelik ve kadınlara yönelik faaliyetlerle planlarımıza devam edeceğiz. Ben tekrar Büyükelçimize bu etkinliği gerçekleştirdiği için, ev sahipliği için çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda META'ya da işbirlikleri için dtik Temsilciler Kurulu olarak teşekkür ediyorum.
Efendim şimdi yanımızda Meta Türkiye Ülke Direktörü İlke Toptaş bizlerle birlikte. Şimdi İlke Hanım merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Ben iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok mersi, çok sağ olun.
Şimdi Büyükelçimiz bugün teknoloji etkinliğinde bizi bir araya getirdi. Görüyorum hem dtik hem de Meta işbirliğiyle. Bugün de siz de buradasınız. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok gururluyuz bu akşam burada olduğumuz için. Çok güzel bir toplulukla bir aradayız. Özellikle de oyun ve uygulama teknolojileri diye baktığımız zaman bu sektörleri biz biliyorsunuz 2024 yılında önceliklendirmiştik. Ülkemiz adına çok çok gururluyuz. Çünkü bu teknoloji şirketleri şu anda ülkemizin gerçekten bayrağını taşıyan şirketler. Özellikle çok büyük marka haline gelmiş oyun teknolojileri firmalarımız var. Biz hem bunu Meta içerisinde görüyoruz hem de global aslında sıralamalara baktığımızda da görüyoruz. Bazı firmaların bugün dünyada her 8 kişiden birinin bizim oyun firmalarımızın oyunlarını oynadığını görüyoruz. Yine başka bir oyun firmamız bugün bütün global listelerde bir numarada. Ya bunlar hakikaten bizim hem sektörümüz adına hem de Türk milleti adına çok çok değerli tabii ki. Gurur duyuyoruz.
Efendim oyun firmalarından bahsettiniz. Ülkemizin bayrağını taşıyan. Bununla alakalı birkaç örnek verebilir misiniz? İlham vermesi açısından özellikle.
Tabii ki aslında o kadar çok örneğimiz var ki Dream Games var mesela, belki duymuşsunuzdur. Rollic Games var, Peak var, Gram var. Ya gerçekten baktığımız zaman bunlar birinci günden globale açılan firmalar ve bugün dünyadaki çok önemli Türk markaları ve milyonlarca aslında oyuncuya ve dünya coğrafyalarında pek çok yere ulaşan firmalar. Bu anlamda bence bu firmalara bakmak ilham vermesi açısından çok değerli olur.
Evet efendim. Peki onun dışında özellikle bu etkinlikle alakalı bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ya etkinlik gerçekten bu akşam bu kadar yoğun bir dönemde olmasına rağmen biliyorsunuz şu anda artık aslında yılın son çeyreğindeyiz. İş önceliklerini gözden geçirdikleri bir dönem. Hakikaten çok güzel bir katılım oldu. Biz de bu katılımın içerisinde bir ev sahiplerinden biri olarak çok gururluyuz, çok mutluyuz.
Efendim şimdi yanımızda YGA ülke lideri Elif Girgin Harmancı bizlerle birlikte. Hemen yanı başında da WeWalk yöneticisi Gökhan Meriçliler. Şimdi birazdan şu an elinde görmüş olduğu bu aletle ilgili detaylı bilgiler alacağız. Çünkü gerçekten önemli bir çalışma. Bunu dinlemek istiyoruz ama tabii ki YGA tarafından yapılan çalışmalardan sadece bir tanesi değil mi Elif Hanım?
Evet, teşekkürler. YGA bir sivil toplum kuruluşu. 2000 yılında kuruldu. Şu an hem İngiltere'de kayıtlı bir sivil toplum kuruluşu hem de Türkiye'de ve İtalya'da ofislerimiz var. YGA'nın amacı aslında çift kanatlı gençler yetiştirmek. Biz bunu anlatırken insanlığa fayda yaratacak, aynı zamanda donanımlı gençlerin yetişmesi diyoruz. YGA programlarını tamamlayan gençler de aslında teknolojiyi insanlığa fayda yaratmak için kullanıyorlar. Bazıları da YGA girişimlerine dönüşüyor. Biz bu zamana kadar 1 milyon çocuğa ulaştık yaptığımız projelerle birlikte. Bunlardan bir tanesi de aslında WeWalk.
O da bir YGA girişimi.
Nedir efendim bu tam olarak?
Görme engellilerin sosyal hayata tam ve eşit katılımı için çalışan yerli ve milli bir teknoloji girişimiyiz. Yaptığımız çalışmalarda WeWalk akıllı baston teknolojisi aslında ön planda. Bu baston sayesinde görme engelli kişiler A noktasından B noktasına çok güvenli bir şekilde seyahat edebiliyorlar. Ve aynı zamanda seyahat ederken çevresindeki işte konular hakkında bilgi alabiliyorlar. Bir yerden bir yere giderken çok daha aslında efektif bir navigasyon deneyimi yaşayabiliyorlar.
Şurada sanırım ben hoparlör görüyorum. Buradan herhalde ses mi çıkartıyor? Burada da sensörlerim var. Nasıl çalışıyor tam olarak?
Evet, aslında akıllı kısım tam olarak bu tutamaç kısmında yer alıyor. Şuradaki sensör aracılığıyla çevresinde tarıyor ve size engel varsa titreşimle ve sesle haberdar ediyor. Aynı zamanda bir sesli asistan gibi çalışabiliyor. Üstünde mikrofon ve hoparlör var. Bu sayede siz WeWalk'a sesli komutlar verebiliyorsunuz ve bu sayede sizi çok daha efektif bir şekilde telefonunuza yolda bakmadan, elinizde tutmadan tamamen baston aracılığıyla seyahat edebiliyorsunuz. WeWalk Time tarafından yılın icadı seçildi. Aynı zamanda Edison ödüllerini aldık. En son dönemde de Kral Charles tarafından inovasyon ödülüne layık görüldük. Şu an binlerce kullanıcımız var dünya genelinden. Yakın zamanda da ikinci versiyonu çıkartacağız. Imperial College'la birlikte Ar-Ge projeleri yürütüyoruz ve geliştirdiğimiz bu güzel inovasyonu dünyaya yaymaya çalışıyoruz.